Merhaba millet.
Merhaba.
Bugün bu kocaman balonu suyla dolduracağız. Hadi.
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Evet.
Hadi yapalım.
Evet. Evet. Hadi. Oo, oo. <laughs> Vay, hu. <laughs> Baloncuk. Buraya vay.
Çok daha büyük oluyor.
Oo. Evet.
Evet. Zıplamaya hazır mısınız?
Evet.
Hadi yapalım. Bu çok eğlenceli.
Ho ho ho. Üç, iki, bir, hadi.
Sıra bende.
Wow. Üç, iki, bir, hadi.
Alex. Alex.
Baksana. <laughs>
Süper.
Havalı mı? <laughs> Evet, biraz havalıdır.
Evet. Oo. Oo.
Alex hazır mısın?
Evet.
Üç, iki, bir, git, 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 git. Aa! <laughs>
Oo.
Bir, iki, üç. Koş, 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 koş. Hu hu.
Zıpladım.
Vay. <laughs> Ben de zıplamak istiyorum.
Şimdi annemin sırası.
Annenin mi sırası?
Evet.
Hadi yapalım şunu. Hazırım. Hazır mısınız?
Evet.
Üç, iki, bir, atla. Uuu. Uuu. Sallanıyor, sallanıyor. Koş, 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 koş. Huu! Aferin. Evet.
Oo.
Wow. Bu çok havalıydı. Gaby yardım et. <laughs> Yardım et.
Koş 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 koş. Vay, çok iyi.
Bir, iki, üç.
Atla. Vay, evet.
Aa! Alex, benim sıram. Sıra bende Alex.
<laughs> Ay soğuk. Ha? <laughs> Su balonunun üzerinde yürü mücadelesi. Hadi. Huhu. Hadi hadi koş koş. Evet. Alex senin sıran. Hazır mısın?
Evet.
Hadi. Huu, aferin.
Şimdi sıra annemde.
Hadi. Annenin sırası. Hadi. Aa, wow. <laughs> Woohoo.
Hadi bakalım.
Woo.
Şimdi sıra bende. Bir, iki, üç.
<laughs>
Anne.
Harika. Hadi koş koş koş.
Ih. Süper.
Wow.
Evet.
Woohoo.
Benim sıram.
Bu büyük atlamaydı. Woo! Woohoo! Ah! Ah! Woohoo! Evet millet, eğlendiniz mi bu videoda?
Evet.
Gerçekten eğlenceliydi.
Bye bye. Like'a bas. Like'a bas.
Alex, Gaby.
Efendim anneciğim.
Bir süre zamandır benden slime istiyordunuz. Bu gerçek mi?
Ha ha.
E bende var biraz. Ve daha fazlası.
Vay. Hı, ah. Anne yardım et.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Evet.
Evet, tamam. Oo. Hadi eğlenelim.
Evet. Vay.
Vay!
Vay.
Oo. Kovaları oraya. Oraya.
Anne.
Evet. Yakala.
Wow.
<laughs> Mükemmel.
Anne. Anne.
<laughs>
Evet.
Sıradaki için hazır mısınız?
Evet. Bak.
Evet, sıradaki yeşil. Oo, Alex, bu senin için. Al bakalım. Gaby bir yeşil senin için.
Wow.
Kim turuncuyu istiyor?
Ben.
Tamam, açalım. Vay be. Vay. Hadi bunu bacaklarının üzerine koyalım. Hazır mısın?
Evet.
Oo. <laughs> Hey.
Anne, ben de denemek istiyorum. Ben de, ben de.
<laughs> Parmakları nerede?
Burada.
<laughs> İşte buradalar. Alex. Oo.
Anne.
Vay. <laughs> Sonuncusu. Vay. Gaby bak.
Ben de istiyorum.
Kaldıralım. Aa, vay.
Gaby. Hadi kaldır.
<laughs>
Anne, yardım et.
Tamam. Kaldıracağım. Aa. Uuu. <laughs> Hazır mısın?
Bak. Evet.
Oo, vay. <laughs> Slime'lı bacaklarım var. <laughs>
Wow. Wow. Wow.
Dur Alex ya.
Anne.
<laughs>
Anneciğim. Anne. Anne.
Aa, hayır ya.
Yapıştı. Hepsi üstüme yapıştı. Eh. Eh. Eh.
Bum. Slime'ın üzerinde yürümek mücadelesi. Dayan. Acele etme, dikkatli ol. <laughs> Yardıma ihtiyacın var mı?
Hayır.
Hayır.
Başardım.
Hey! Oh, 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 oh. Oh.
Şimdi sıra annemde.
Oo, oo.
Dikkat et anne. Elini ver.
İyiyim, teşekkürler. Yardım etmek mi istiyorsun? Oo. <laughs> Oo.
Wow, süpersin anne.
Evet.
Bye bye.
Bye bye.